Demek öyle ha dayı. Tutunacak dalım kalmadı diyorsun ya.
Ah.
Nereden nereye?
Öyle Cüneyt öyle. Benim kimsem kalmadı burada artık. Bir yolunu bulup hemen kaçmam lazım. Senin de durumun pek hoş değil ya, o da ayrı mevzu.
Düşenin dostu yine düşen oluyor dayı. Ayakta kalanlara güvenmememiz gerektiğini öğrendik çok şükür.
Bence de güvenme. Sen büyük oyuna gelmişsin, haberin yok.
Ne oyunu ya? Ben olsa olsa oyun bozarım dayı.
Gülsüm'le Abidin polise bir ses kaydı vermişler. Cem'i öldürdüğünü bülbül gibi şakmışsın. Evden ayrılmadan kulağıma geldi. Polise uçmuş bile.
Yaptığın her şeyi bir bir anlatacaksın. Cem'i öldürdüğünü anlatacaksın. Her şeyi anlatacaksın polise.
Saçmalama, ispatlayamazlar, kanıtlayamazlar. Silahı değiştirdik kızım. Ben yırttım o cinayetten, tertemizim.
Sus.
Anlayacağın senin de bir an önce kaçman lazım.
Ya ben planımı yapmıştım da işte öyle ufak bir aksaklık çıktı.
Senin sorunun paradır. Onu düşünüyorsan ben hallederim.
Var mı ya senin hala paran? Dondurmadılar mı hesapları?
İkimize de yeter.
Üçümüze diyelim.
Hayırdır?
Sen nasıl halledeceğiz orasını söyle.
Evden. Var mı bir yolu?
Olmaz mı ya? Cüneyt'in açamayacağı kilit mi var? Yalnız sen böyle yaralı yaralı kaçamazsın dayı. Seni bir doktora götürelim, şöyle bir muayene ettirelim, bir yere yerleştirelim, bu böyle olmaz.
Saçmalama Cüneyt, ne doktoru?
Ya bir kere de güven bana ya. Böyle sağlam birine götürürüz dayı, merak etme. Yeşili sev, Cino'yu koru. Gel köpek.
Hmm. Bu gece gelmiyor musun yani? Anladım. Bak sözünü dinledim. Eve geldim. Merak edeceğim bir şey yok anlayacağın. Tamam. Tamam peki. Hoşça kal. Anneciğim. Ben geldim. Ay anne. Vallahi yorgunluktan öldüm. Adam da veresiye vermedi. Ama sen merak etme ben hallettim. Anne. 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 Anne ne yaptın anne? Anne ne yaptın? Ne yaptın?
Anne, anne ne olur kalk. Anne kendine gel anne ne olur. Anne ne olur. Anne. Anne.
Bu bilardo masasının yanında dolap var ya.
Ha.
Onun kapağını açıyorsun, altında kasa var. Şurada şifre var bak. Ezberle, at bu kağıda. Parayı alıyorsun, geliyorsun. İş basit.
Hı. Seni çok fena köşeye sıkıştırmışlar. Bayağı panik olmuşsun. Yoksa bu kadar paniklemezsin.
E Cüneyt de arada yaş tahtaya basıyor canım.
Hı.
Allah Allah. Hı.
Benim bu işten kârım ne olacak?
Aşk olsun ama ya. Kızım anca beraber kanca beraber demedik mi? Beraber çıkmadık mı bu yola? Uçup gideceğiz buradan kızım. Daha ne olsun?
Diyorsun.
Ha?
İyi tamam o zaman. Ama Aslı konusunda çok ciddiyim. Yaptıklarını burnundan fitil fitil getirmeden şuradan şuraya gitmem Cüneyt. Sonra bebişim sen nereye ben oraya.
Ya var ya sen o parayı al gel. Ondan sonra Aslı'ya ne yapıyorsan yap. Umrumda değil. Bana ne? Parayı al gel, uçalım gidelim buradan. Benim tek derdim o.
Hallederiz. Hayırdır polis niye peşinde senin?
E var bizim de bir iki günahımız işte.
Ben o zaman yarın işleri hallederim yola çıkarız olur mu?
Ya şimdi tamam. Ya İdil meselesini anladık. Kazaydı mazaydı falan filan gitti. Bak bu iş ona benzemez ha. Bu iş zor iş. Sen böyle plan plan yapıp tuzak kurup adam öldürmekten bahsediyorsun. Kolay değil bu.
Sen yan mı çiziyorsun?
Yo.
Çizdin, gayet de çizdin.
Yok ne yan çizmesi ben...
E derdin ne o zaman Cüneyt?
Ya ben senin için diyorum. Yani öyle dışarıdan baktım mı konuştum mu falan filan kolaydır bu işler.
Hı.
Ama ondan sonra planı kuracaksın, içeri gireceksin, iz bırakmayacaksın. Onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Sen işi bitir, çık minibüse el kaldır, kelepçeyi takarlar orada. Öyle kolay mı işler?
Sen var ya, beni hiç tanımıyorsun. O zaman duymaya hazır mısın? Ben senin Cem'i vurduğunu biliyorum. Nereden biliyorum acaba değil mi? Sen Cem'i vurdun. Günahlarından biraz azaldı, rahat et. Ben öldürdüm, ben.
Ya.
Ne diyorsun sen? Nasıl oldu?
İki dakikada. Şipşak. Öbür tarafa yolladım. Tahtalıköy'e gönderdim. Fişini çektim. Sen ne dersen de istediğin tabiri kullan. İki dakikada hallettim işini. Haberlerde gördüm vurulduğunu. Teyzem onun ameliyatına girmiş, etrafında pervane oluyor. Ben ne yaptım? Hemen gittim hastaneye. Hani senin kapısının önünde hemşireye yalvardığın o yoğun bakım odası var ya.
Ha.
Ya ben girdim o odaya. Ne yaptım biliyor musun Cüneyt? Gittim kendime güzel kıvırcık bir peruk aldım. Rengarenk. Kıyafetim on numara, makyaj o biçim. Taktım kırmızı burnumu. Girdim içeri, elimde balonlarım. Senin gizlemeyi nasıl becereceğini düşündüğün o kameraları elimdeki balonlarla kapattım. İki dakika sürdü. Kana zehrin karışması iki dakika sürdü. Ben balonlarımla dışarı çıktığım zaman sen Cem'in nefesini nasıl keseceğini düşünüyordun muhtemelen. Ama o nefes çoktan kesilmişti. Kim tarafından? Biliyor musun? Bir dakika pişman olmadım. Hiç. Çünkü hak etti. Anneme yaptıklarından sonra hak etti. Aslı'ya da aynını yapacağım. Aynen. Biliyor musun Cüneyt? Annemin o çaresiz, o yalvaran halini her hatırladığımda Aslı'nın yüzünü görmekten yoruldum. Böylelikle mezarında yatan annem ve ben huzur bulacağız. Yani canım, ben bu işlerde iyiyim. Onun için bana akıl vereceğini, şunu şöyle yap, bunu böyle yap, yok parmak izi falan filan. Ya adam gibi bana yardım et ya da etme. Anladın mı?
Tamam ya, edeceğiz. Tamam.
Yarın o zaman.
Tabii. Ah. Ve demek öyle diyorsun ha. Kendi işini kendin göreceksin yani.
Tabii ki canım. Bu benim meselem. Kendim halledeceğim.
İyi bakalım. İş bitince ben sana geleceğin yeri söylerim.
Olur.
Bu ne kız? Hafiflemiş bu. Kız paranın yarısı nerede?
Uçtu. Ne sandın? Dünyanın bin türlü hali var. Kimseye güvenmeyeceksin. Herkes herkesi her an satabilir. Kendimi garanti altına almam lazım. Ay, bozulma aşkım. Bir şey değil.
Bir gecede öyle oldu ha?
Aşk olsun. Beni tanıdığında neysem aynen oyum.
Harbi enteresan hatunsun ha.
Cazibem bebeğim.
Öyle olsun bakalım. Sen yine parayı evde tutma. Ne olur ne olmaz.
Sen şu gözlere baksana. Yapar mıyım öyle bir şey? Kiralık kasam var benim. Annemin eşyaları falan da orada. Zaten oraya koyarım. Hatta ben seninle beraber çıkayım. Bekler misin beni? Gidip alayım onu.
İyi tamam, ben arabada beklerim.
Tamam.